Abla merhabalar, nasılsınız? Halkımızın gündemini araştırıyorum. Gündemde birçok şey var değişen. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum efendim. Gündeminiz nedir sizin?
<laughs> Vallahi ekonomi.
Ekonomi herkes gibi. Neden ekonomi efendim?
Evet, herkes geçinilmiyor artık. Emeklilerin sorunu geçinilmiyor.
Düşünüyorum bundan birkaç yıl önce emekliler aldıkları maaşla en azından evinin kirasını ödeyip bir şekilde hayatlarını idame ettirebiliyorlardı. Ama geldiğimiz durumda evlerinin kirasını bile ödemiyor maaşları. Ne oldu da bu duruma geldi emekliler? Ekonomi neden bu duruma geldi?
Bilmiyorum nasıl oldu. Yani kat kat fazlalandı. Her şey pahalılaştı. Bir de sahtekarlıklar da çoğaldı. Onların da katkısı çok oldu. Yani bu pahalılıkta aslında dolandırıcılıkların payı oldu.
Aslında ben tam tersini düşünüyorum. Yani bu kadar hayat pahalı olduğu için insanlar dolandırıcı oldu artık.
Nasıl? Onu demek istedim zaten. <laughs> Onu demek istedim.
Hayır, insanlar dolandırıcı olduğu için ekonomi kötü der gibi olduğunu siz de ben onu düzeltmek istedim.
<laughs> Yanlış konuştum. Onu söylemek istedim, öyle oldu. Ne yapalım?
Ne olacak durum peki efendim? Yani nasıl düzelecek?
İnşallah.
Şimdi düzelmesi için neden bu duruma geldik? Önce onu tam olarak idrak etmemiz gerekiyor. Yani ne oldu da bu duruma geldik ki düzeleceğiz?
Ne oldu? <laughs> Onu söylemeyeyim.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Öyle kalsın.
Eyvallah efendim. Ben sizi anlıyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İnşallah her şey düzelir, her şey yoluna girer.
Hepimizin temennisi o yönde. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler dilerim. Efendim gündem soruyorum. Vatandaşın gündeminde ne var? Halkımız ne düşünüyor diye soruyorum.
Ben hiçbir şey anlamam ama gündem iyi. Ama insanlarımız nasıl bir şey biliyor musun? Saygı kalmadı, sevgi kalmadı, şükür kalmadı. Kimse, herkes birbirini vuruyor, dövüyor, kırıyor.
Niye bu duruma geldik peki efendim? Onu konuşalım.
Geldik Allah'ın adını anmıyoruz. Bu kadar. Besmele yok. Besmele demiyoruz. Yok, yok, yok. Kuyumculara bir gir bakayım bir. Bankalara bir var. Her yer para dolu.
Niye?
Niye? Çok ama şükür yok.
Siz çok başka yerden bakıyorsunuz şimdi.
Ben anlamıyorum ki zaten ne dediğimiz.
Şimdi şöyle bir durum var efendim. Bakın kuyumcular doluysa eğer insanların Türk lirasına, Türk parasına güveni kalmamış demektir.
Parasının değeri yok. Türk parasının değeri yok.
Güveni kalmamış demek. İnsanlar da parasını korumaya çalışıyor.
Türk parası durduracağına ne bileyim işte. Türk parasının hiç değeri yok. Paralarımızın, Türk paramızın değeri yok. Ona lafım yok.
Niye öyle oldu peki? Paramız niye?
İşte şart etse bu şart etmiyor.
Peki son olarak şunu soracağım. Sizin zamanınızı almak istemiyorum. Bugün önünüze bir sandık gelse tercihiniz ne olur?
AK Parti.
Neden efendim?
AK Parti huzur var.
Huzur var.
Huzur var annem.
Her şeyden şikayetçisiniz.
Şikayetçiyim ama huzur var. Vallahi var var var. Var annem. Huzur var. Ha, şimdi okullarda çocuklar besmele lafı andı mı? Aa besmele dedi. Aa cami yaptı. AK Parti, AK Parti, AK Parti. Ha 1000 liracık, 1500 liracık maaşımı arttırmış ama Allah bereket versin. 1500 lira arttırmış. 11,5'tan 13, 13,5, 11,5 alıyordum, 13,5 olmuş.
Ben de hala çalışıyorum.
Siz ama hak ettiğiniz hayat bu mu sizin efendim?
Çalışıyorum, çalışıyorum.
Siz kendinize bunu reva görüyor musunuz bilmiyorum ama ben size bunu hak ettiğinizi düşünmüyorum.
Ben hala çalışıyorum. Evim yok daha cana çalışıyorum.
Bu hayatı mı hak ediyorsunuz?
Allah'a emanet olun. Hayırlı yayınlar.
Eyvallah.
Kendinin, teyzemin demek ki yok yok, evi büyük bir ihtimal kendinin, çünkü 13,5.
Evet. Yo değil diyor. Ev kendim değil diyor.
Daha cana kendime ait açacak kapım yok.
Hayır. Söyleyeyim mi? Bak sana bir şey söyleyeyim. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hem çalışıyorum hem de çıkıyorum. Bak hikaye kitap, boyama kitap satıyorum sokakta. Tamam mı? Örnek veriyorum, 30 bin lira gelirim var. Ben 30 bin lirayla geçinemiyorum.
Öyle değil bak. Hayır tamam doğru annem. Bu kira verdikten sonra iki de çocuğun olduktan sonra mümkün değil.
Şükür ediyoruz. Allah'ımıza şükür ediyoruz. Tamam mı? Allah'ımıza şükür ediyoruz. Bundan yana sıkıntı yok. Bundan yana sıkıntı yok. Ama tamam mı? Şu şimdi ben ağzımı açsam, tamam, ben ağzımı açsam şu an bir saate kalmaz beni alırlar, yargılanırım. Anlatabildim mi? O kadar doluyum yani.
5 yaşındayım.
O kadar doluyum.
İki tane maaşım var, hala çalışıyorum. Elhamdülillah çok şükür.
Tamam, çalışana Allah verir. Ondan yana sıkıntım yok. Ama
Kendisinin sıkıntılı olduğunu söyledi gitti aslında. Bir nevi kabul ediyor.
kendisi, evet kendisinde sıkıntılı olduğunu söyledi ama memnun. Neden memnun olduğunu algılayamadım ben. Bir de şöyle bir durum var. Ondan sonra tamam, ülkede ekonomik olarak sıkıntılarımız var, sorunlarımız var vesaire. Ama büyük üstlerin, ondan sonra meclisteki abilerimizin, büyüklerimizin sağ olsunlar, yani maaşları tamam mı, gerekenin fazlasında olduğundan dolayı gayet tamam, gayet güzel bir şekilde geçimini sağlıyorlar. Doğru mu? Doğru. Peki bizim ekonomi bakanımızın adı neydi? Ha, Mehmet Şimşek Bey. Mehmet Şimşek Bey gayet bütün açıklamalarında her zaman enflasyonun düzgün olduğunu söylerken en son yaptığı açıklamada enflasyondan şikayetçi olduğunu söyledi. Bunu neye bağlayarak söylediğini ben anlayamadım hala. Neden acaba sokakta gezdiğinde insanların ne halde olduğunu mu gördü? Ne durumda olduğunu mu anladı? Şimdi örnek ve şöyle söyleyeyim. Şimdi bir evde oturuyoruz. Bir evde oturuyoruz. Bir evimizin kirası 15 bin lira. Doğru mu? Aylık gelirimiz ne kadar çalıştığımız zaman?
30 diyelim hadi. Yüksek aldım.
22,5 aile asgari ücret 22,5 milyar değil mi? İki kişi çalışıyor desen 40 bin lira. Ya 40 bin lirayla bile geçinemiyor insanlar. 40 bin lirayla geçinemiyor. Ha bir de şuna geleceğim. Şuna geleceğim. O benim dikkatimi çekti. Dışarıdan gelen gurbetçilerimize her zaman saygımız sonsuz. Başımızın üstünde yerimiz var. Irk, Türk Kürt, hiçbir zaman ayrımımız yok. Hiçbir zaman ayrımımız yok. Ama şöyle bir durum var. Geçen senelere göre gelip de burada 100 euro bozdurup 100 euro bozdurup istediği gibi 5 yıldızlı otellerinde tatillerini yapıp istediği gibi her istediklerini alıp istedikleri yere gidip her istediklerini yiyip ama bu sene geldiklerinde yapabildiler mi? Bunu aynen, bunu en iyi sen bilirsin bu röportajlarda ki ben seni zaten takip ediyorum, o ayrı bir konu. Şimdi şunu söyleyeceğim, yani demek istediğim şu. Yurt dışından gelen bir insan bile burada,
Bir dakika sonra
yurt dışından gelen bir insan bile, tamam mı, burada rahat edemediğini söylüyorsa bizim kendi insanımız nasıl rahat etsin ya? Nasıl rahat etsin ya? Bunlar daha bir de iyi günlerimiz, doğru mu? Domatesin kilosu olmuş 30 lira. Bak bak, domatesin kilosu. Sayın amca, domatesin saltanın kilosu olmuş 30 40 50 lira, tamam mı? Pazara giriyoruz. Normalde hani birer ikişer kilo alırken şimdi ikişer üçer tane alıyor insanlar. Buna ne diyeceksin? Emekli misin?
Emekliyim.
Emeklisin. Neyde, nereden emeklisin?
Sigortadan emekliyim. Evet. Evet.
Maaşın ne kadar, örnek veriyor?
Maaşım önemli değil. Ben maaşı onu dilenciye bile versen yetmez. Ben kendi gelirim var, onunla geçiniyorum ama üzülüyorum. Bu insanlara üzülüyorum. Ha, emeklilere de hiç acımıyorum. Çünkü böyle adam 1000 lira 2000 lira verdiği zaman hemen satıyorlar bu insanları. Bir torba makarnaya veriyorlar. Ülkenin hali bu. Ya bunlar iyi günler. Bak bunlar iyi günler.
Söyleyeyim mi?
Herhalde notunu al Hasan Bey, bu iyi günler. Yani gitgide bu batacak artık. Bitti bu ülke.
Hayır hayır.
Türkiye diye bir ülke kalmadı kardeşim. Türkiye bitti. Tamam mı?
Tamam, zaten bu hale getiren hep bizi makarna yiyen tayfası var ya.
Ha.
Ha, bizi makarna yiyen tayfası var ya, anladın mı? Makarnayı seven bu makarnacılar var ya, zaten onlar getirdi, anladın mı? Onlar olmasaydı.
Hem getiriyorlar, dert yanıyorlar. Adam soruyor oyunu kime vereceğim diye AK Parti'ye vereceğim. E geber o zaman. Geber, sizin hatanızı, sizin kusurlarınızı bu millet çekiyor ya. Yeter artık, bıktık ya. Ha ben değil bak, ben Allah'a şükür ben hamdolsun. Ama bu insanlar üzülüyorum ben ya. Dayanamıyorum. Ha bile yine yalan konuşuyorlar. Yani işten söyleyen yok. İnsan söyleyenleri atıyorlar. Ben söyledim zaten, bir yılda yattım içeride. Hakaret ettiğimden dolayı.
Yattınız mı içeri?
Aynen bir yıl yattım içeride. Korkmuyorum da. Korktuğunuz müddetçe bu ülke, bu insan korktuğu müddetçe bu ülke bitmiştir arkadaş. Öyle lafından gemi yürümüyor kesinlikle. Öyle söylemeyen lafına gitmiyor gemi. İcraat olmadıktan sonra boşuna öttü öttür. Affedersin, özür dilerim herkesten. Köpek gibi ürmekten başka bir işimiz yok. Bir şey yaptığımız yok. Bir icraat yok. Tamam mı kardeşim? Ha, böyle sana yok domates bu olmuş, şu bu olmuş. Bunlar değil. Arkadaş Şunu dünyanın hangi ülkesinde yapılsa o şey kökünden kaldırırlardı. Kökünden. Örnekler var birkaç ülkede görüyoruz. Bizim burada biraz sadece dert yanıyor. İcraata geldiği zaman iftira ederler. İnsanlara iftira ederler. Bu ülkenin en iyi günlerini yapanlar içeride çürüyorlar. Hırsızlar yakalayanlar içeride çürüyorlar. Kimsenin umuruna gelmiyor. Bu ülkenin durumunu ortaya çıkaranlar içeride hep çürüyorlar. Onlardan biri de benim. Tamam mı kardeşim? Suçsuz yere işte hepsi ortaya çıktı. Deliller de ortaya çıktı. Bir dakika sus lütfen dinle. Bir dakika sus. O tarihten sonra darbeden sonra Türkiye ilerledi mi yoksa çıktı mı? Ondan sonra batışa geçti. 17-25 Aralık'tan sonra bu ülke batmıştır kardeşim. Bu ülkede o mazlumlara sahip çıkmadılar. Bunlar foyalar ortaya çıkaranlar içeride çürüdü. Çoluk çocuğu çürüdü. Ben de aynı. Benim çocuklarım bile yurt dışına gittiler. Tamam mı kardeşim? Hepsi de cezaevinden çıktı. Hamdolsun ben üzülmüyorum. Neden üzülmüyorum biliyor musun? Şu ülkenin insanların kendi akrabalarımızın da iç yüzünü gördük. Bu süreç olmasaydı insanlar tanımayacaktık. İşte insanların iç yüzü çıktı. Korkularından laf söyleyemiyorlar. Adam da habire ya adam herkes ortaya o laflara girmiyorum çünkü onu yasakladılar. Muhalefet sessiz kaldı. Şimdi muhalefeti topluyorlar. CHP'yi götürüyor. Ben çok seviniyorum açıkçası. Hiç üzülmüyorum. Çünkü esas bu insanlar çıkanlara CHP'de bu iktidara destek verdi. Destek verdi açıkça destek. Ne oldu? Dirildi mi tür? Bak bunlar iyi günler. Tarihe yazın. Seneye bu günleri de arayacaksınız. Diyeceğim bu kadar kardeşim. Teşekkür ederim.
Şimdi senin bu dediklerini geçen sene de dedik. Biz dedik ki biz bugünleri bak tamam, ben seni dinledim.
Ben 4 sene önce söyledim. Ben bunu 2015'te söyledim kardeşim.
Ben seni dinledim.
2015'te söyledim.
Ben seni dinledim. Ben seni dinledim. Şimdi abi konuştu konuştu gitti. Biz bugünleri ya daha da arayacağız, daha da arayacağız. Biz bunu 5 senedir zaten söylüyoruz. Diyoruz ki biz bugünlerimizi daha da arayacağız vesaire. Şimdi abim diyor ki işte çalandı, şuydu buydu. Şu son zamanlarda gündemde gördüğümüz ne? Tamam mı? Yani gerçekten konuşmak istemiyorum da ne oluyor? Ne oluyor? İnsanlar ne yapıyor, tamam mı? Olan garibana oluyor. Büyük çalan, anladın mı? Büyük çalana hiçbir şey olmuyor. Ne yapıyor? Parasını, tamam mı? Şunu diyeceğim ben ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi bankasına ait 80 milyon para çalınmış, kaybolmuş. Bunu kim çaldı? Nerede? Normalde ben şuradan, tamam mı? 100 metre aşağıya ineyim. Benim bir vukuatım olsun şurada. 200 metre aşağı ineyim. Pat anında beni bulurlar. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin bankasını 80 milyon TL parasını çalmışlar ve devlet bunu bulamamış. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Ben teşekkür
Ağzına sağlık. Hanımefendi bekliyordu bayağıdır. Evet, size sıra geldik. Buyurun, gündem soruyordum efendim ben. Vatandaşımızın gündeminde ne var diye araştırıyoruz.
Evet, vatandaşlarımızın çok nankör olduğunu düşünüyorum. Neden biliyor musun? Bence vücut zenginliğiniz varsa en büyük zengin sizsiniz. Dünyanın tapusunu versem Ne götüreceksin? Hiçbir şey. Bence aldığı nefesin kıymetini bilmeli diyorum. Nankörler sadece bana göre öyle.
Sağlık her şeyin başı. Burası ayrı bir konu tabii ki ama şimdi
Evet, evet. Şimdi ben kalp krizi geçirdim. Kalbim durdu. Ölüp geri geldiğim için her şeye daha böyle pozitif bakıyorum.
nasıl yani siz öldünüz
Evet, 27 Aralık'ta öldüm ben.
sonra geri
Geri geldim. İnsanlar bence yaşadığı nefesin kıymetini bilsin diyorum. İsyankar olmasınlar. Hiçbir şey geçmeyecek ellerine.
mutlaka öyle ama haksızlığa da mı ses çıkarmasın insanlar diyorsunuz.
Adam az önce... Haksızlık diye bir şey yok. İnsan kendine yapıyor haksızlığı. Kimse kimseye bir şey yaptığı yok. Ben öyle algılamıyorum yani. Şimdi örnek, senin zorda olduğunu biliyorum. Dostumsun, arkadaşımsın. Veriyorum, tamam. Vermemiş olabilirsin. Durumun olmamış olabilir. Bu haksızlık değil yani. Allah'ın sana nasip etmediği bir şeyi veriyorsun.
Tam olarak ondan bahsetmiyorum ben haksızlık derken. Yani mevcut siyasilerden örnek vereyim ben size.
Şey mi? Çalışma konusu falan.
Yani burada halk zor durumdayken siyasilerin lüks ve şatafat içinde yaşıyor olması.
Abi halk zorda değil, halk zorda değil. Halk macera peşinde. Evet, macera peşinde.
Sizin çevrenizde hiç emekli var mı?
Emeklinin olması olmaması benim için hiçbir şey var.
Asgari ücretle çalışan birisi var mı? Ne durumdalar şu anda?
Yok, gayet de güzel geçiniyorlar. Hiç sıkıntı yok yani, problem yok.
20 bin lirayla.
Evet.
Nerede yaşıyorsunuz?
Antalya'da yaşıyorum. Evet.
Ya da gerçekten dirilmemiş olabilir misiniz tekrardan?
Hayır, dirildim işte, çok güzel yani. İnsanlar sadece isyan etmesinler diyorum çünkü gerek yok.
İsyan etmesinler tabii ki. Allah'a isyan etmesinler.
Ediyorlar yani, isyan ediyorlar şu an. Allah veriyor, en azından sana bir ekmek veriyor. Karnın doyuyorsa şükredeceksin abi.
Bahsettiğim konu tam olarak bu değil benim.
Yukarı görmüyor diye bir şey yok. Sen felç olabilirsin, konuşamıyor olabilirsin, yürüyemeyebilirsin. Bence çok saçma düşünce.
Şimdi her şeyin başı sağlık. Ona bir şey demiyoruz zaten ama benim bahsettiğim konu bambaşka bir şey.
Aynen, aynen. Abicim şimdi adamın milyonları var değil mi? Veyahut da bu dünyanın tapusunu sana verdim. Ne yapacaksın?
Ama hala siz başka telden çalıyorsunuz. Evet, milyonlar olan için bambaşka bir şey.
Siyaset falan diye bir şey yok.
Sağlığına şükretsin.
İnsanlar kendi siyasetini kendi yapıyorlar, bana göre öyle.
Yani ben asgari ücrette çalışıyorum. Asgari ücreti ben belirlemedim. Yani birileri benim hakkımda karar veriyor.
Aynen.
Bunu eleştirmemeli miyiz?
Evet, eleştirmemelisin, haline şükretmelisin. Bana göre öyle. <laughs> Ben pozitifim yani. Ben Türk'üm, Türk. Ben Türk'üm. Osmani Erzinli doğumluyum kendim. Annem babam Ankaralı, rahmetli oldular. Öyle.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben şarkı yazıyorum.
Şarkı yazıyorsunuz.
Evet.
Geçiminizi bununla sağlıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel.
Hiç yok.
İsminiz nedir?
Berrak Dalyan ben.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Pozitif bakın yani. Hayat çok uzun değil. Nefes aldığınıza şükredin.
Eyvallah. Yani nefes alsın yeter diyor abi.
Aynen öyle.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Çok para bir şey demek değil.
Konuşmak ister misiniz gençler? Buyurun. Gündeminizi araştırıyorum. Gençlerin gündeminde ne var? Hadi size bir soru soralım. Nedir gündeminiz?
Para yok abi ya. <laughs> Yok. Abi yok işte. <laughs> Gençlik çok kötü.
Devir kötü abi ya.
Konuşacaksın herhalde değil mi? <laughs> Tamam.
<laughs> Ne konuşayım?
Neden? Yani gençleri ben umutsuz görüyorum yani. Şimdi elimizden geldiğince konuşmaya çalışıyoruz ama bir yarısı çekiniyor, yarısı konuşmak istemiyor.
Paramız yok abi. Paramız olsa mutlu olurduk.
Ailenizden destek almıyor musunuz bu konuda?
Bazı aileler destek vermiyor abi. Evet. Öyle.
Yani %50'si destek vermiyor.
Derslerde çok fazla olmuyor. Veremiyorlar.
Okuyorsunuz.
Yok. Açık.
Ha, açıktan okuyorsun.
Evet.
Kaç yaşındasın sen?
15.
15. Çalışıyor musun bir yerde?
Mm.
Çalışmıyorsun. Geleceğe dair planların nedir? Şöyle geleceğe baktığında ne görüyorsun?
Gelecekte bir şey göremiyorum. Yurt dışına gitmek istiyorum.
Herkes böyle söylüyor. Bütün gençler böyle söylüyor.
Evet. Türkiye'de bir şey olmaz.
Buradan iktidar sahiplerine, bizleri yönetenlere bir şey söylemek ister misin? Bir genç olarak. Bu ülkenin geleceğisin malum sen.
Yok, istemem.
Eyvallah. Var mı senin eklemek istediğin bir şey?
Yok abi. <laughs>
Teşekkür ederim. Senin kardeşin var mı?
Yok abi, ekleyecek bir şeyim yok. Aynı her şey. Değişen bir şey yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi gündemde birçok şey var.
Gündem de mi? Tamam o zaman. Hemen bir cümleyle özetleyeyim ben.
Halkımızın gündemi nedir diye soruyorum abi.
Ya tamam, emeklinin gündemi, vatandaşın gündemi, milletin gündemi. Ya biz Türk milletinin gündemini söyleyeyim ben size. Yani istikbal yağmacıları yüzünden İstiklal Savaşı sanırım yeniden başlayacak. Türk milletinin kaderine bu yazılmış gibi görünüyor. Saygılar sunuyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Şu anda da Abdullah Öcalan mevzusu da var bir yandan gündemde.
Ya bebek katili, Ermeni bir teröristi serbest bırakmak isteyenlerin soyuna sopuna bir kere daha bakmak lazım. Ben şehit abisiyim. Şayet böyle teröriste müsamaha göstermeye çalışan birisi varsa o kişiyi iyice bir incelemek, nereden gelip nereye gittiğine bakmak lazım.
Şimdi MHP'nin çizgisini hepimiz biliyoruz aslında ama şimdi son zamanlarda böyle
Ben yıllarca oy verdim 2016'ya kadar. Ondan sonra baktım ki sadece illüzyondan başka bir şey değilmiş. Perdenin önünde başka insanlar, başka konuşmalar, perdenin arkasında başka konular varmış. Gerçek yüzlerini gösterdiler. Meğerse kanlı dişlere sahiplermiş ve Türk milletine saplamak için bugün teröristle birlikte ortak proje yapacak kadar bu işi ileri götürdüler. Dediğim gibi Türk milletinin şu anda en önemli yapması gereken mücadele istikbal için yağma yapanlara karşı istiklal mücadelesini tekrar yeniden başlatmak.
Atatürk'ün gençliğe hitabesi zuhur etti diyebilir miyiz abi?
O aynen öyle.
Geçte kaldı.
Yani onun içeriğinde olan bütün tehlikeli olan cümleleri bugün maalesef yaşıyoruz.
Evet.
Ve gençliğin ihtiyacı olan kudret damarlarındaki asil kanda mevcut olduğunu zaten biliyorduk. Bunu bir kere daha görmüş olduk.
Son olarak şunu soracağım abi. Yani bir umutsuzluk hakim. Gençler diyoruz. Onlar bizim geleceğimiz, ülkenin geleceği diyoruz ama gençler çok umutsuz. Kime mikrofon uzatsam yurt dışı hayali kuruyor.
Atatürk onun için de çareyi söylemiş, formülü vermiş. Yani ümitsizlik diye bir şey yok. Yani can olduğu sürece her zaman bir umut vardır.
Çok klasik bir şey sorayım o zaman. Hep yıllardır kahvehanede, berberde birbirimize sorduğumuz şey. Ne olacak memleketin hali?
Kahveye gitmeyi hiç sevmiyorum.
Ben de gitmiyorum da hani ne olacak memleketin hali abi?
Memleket yani kimseye bırakmayacağız. Dediğim gibi İstiklal Savaşı yeniden başlaması gerekiyor.
Kurtuluş Savaşı.
Başlamalı diyorsun.
Kesinlikle. Milli mücadeleyi, milli ruhu hiç bırakmamak lazım.
Evet.
Bu vatan bizim. Türk milleti Hani diyorlar ya, Toroslarda bir duman varsa, bacası tüten bir ev varsa her zaman umut vardır. Kesinlikle bunu göz ardı etmemek lazım.
Halkımızın gündemini araştırıyorum abi. Gündemde birçok konu var biliyorsunuz. Vatandaşın gündemini asıl onu merak ediyorum.
Zaten moraller bozuk. Morali bozmak istemiyorum. Şöyle bir <laughs> stres atmaya çıktım.
Öyle mi? Konuşmak istemiyorum. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Gündemi soruyorum.
Ne diyorsun? Ne?
Gündeminizde ne var diye soruyorum.
Benim sağlığım var yeğen gündemimde.
Hasta mısınız abi?
Sol taraf çalışmıyor.
Ha, ondan mı aksayarak yürüyorsunuz?
Tabii canım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne var abi tam olarak?
Ya, pıht atmış beyine de.
Gittiniz doktora.
Tabii canım. Haplarımı, ilaçlarımı kullanıyorum abi.
Ben sizi çok tutmayayım ayakta abi. Geçmiş olsun.
İyi günler.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun abi. Halkımızın gündemini araştırıyorum.
Buyurun.
Biliyorsunuz gündemde birçok konu var. Yeni yılla birlikte yine birçok şey tartışılır oldu. İşte bir tarafta asgari ücret, emekli maaşı, adalet, ne bileyim. Sizin gündeminizde ne var abi vatandaş olarak?
Vatandaş olarak bizim gündemimizde de belediyelerin hizmetsizliği var ya.
Hizmet alamıyoruz diyorsunuz.
Alamıyoruz.
Ne gibi hizmetlere ihtiyacınız var abi?
Örnek verin, ben Uncalı'da yaşarım. Bir ayı geçti Konyaaltı Belediyesi'ne balkonun önünü kapatan bir ağaçları vardır. Budanması söylemize bir ayı biz sizi arayacağız, geleceğiz, gideceğiz, yok.
İş yok, gelmiyorlar.
Yani şimdi seçim zamanı oldu muydu şartlar değişik oluyor. Yani vatandaşı neresinden tutsan elinde kalıyor ya.
Parti fark etmeksizin hep böyle mi abi?
Hayır, partiyle alakası yok. Partiyle alakası yok. Doğruya doğru.
Tabii ki.
Ha yani canım partiyle alakası yok.
Böyle olmalı zaten. Vatandaş dediğin.
Ha, ama şimdi neye gidiyor? Sen istediğin gibi yapamıyorsun da müdahale ediyor. Kardeşim ya önünü açacaksın. Örnek verin mesela bir tane. Kırsal kesime. Bir tane konteyner koymak istiyorsun ya. Gideceksin belediye alacaksın planı ya konteynerin planı projesi mi olur? Ha burada, burada imar yok. Ben mi yapacağım imarı? Yani mesela kardeş sıkıntı her tarafı.
Emekli misiniz abi siz?
Emekliyim.
Emekli maaşından şikayetçi birçok emekli. Bu konuda ne diyorsunuz?
Ya mutlaka yeterli değil tabii. Ama şöyle de bakmak gerekiyor. Yani emekli eğitimine. Evet. Ben geçmişte emeklilerin gece saat 2'de banka önüne sıraya dizilip de bağırmak için sırada ölenleri de gördüydüm. Kısmi devlet düzeldikçe düzeldi diye düşünüyorum.
Bu ne anlama geliyor abi? Şimdi emekliler banka kuyruğunda bekliyor dediniz. Ne anlama geliyor? Niye orada bekliyorlar?
Şu anlamda yani banka kuyruğunda bekliyordu. Mesela işte senin emekli numaran sana tek ise şu gün alacaksın, çift olursa şu gün alacaksın. Bankada şimdiki gibi sistemler yoktu. Bekliyordu. Bazı şeyler kolaylaştı. Ha yeterli mi dersen yeterli.
Teknoloji geliştiği için yani aslında biz gene bir yere varamadık.
Şimdi şöyle de teknoloji geldi.
<laughs> Şimdi ATM'den çekiliyor.
Nasıl geleceksin kardeşim? Şu sigara 81 lira, 46 lirası vergi.
Evet.
Düşünüyor musun? Onun için emekli maaşı 15 alsan olur, 25 alsan olur. Sadece emekli maaşıyla yaşayıp da evi de olmayana Allah yardım eylesin. Başka hiç diyecek bir şey yok.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.
Buyur abi. Şiir mi okuyacaksın? Oku abi. Kameraya oku direkt.
He?
Kameraya okuyalım abi. Buyur.
Dil ne bilir şekeri, şerbeti, aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne ağaç verir nimeti, sen elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al bir gelin gibi, öyle bir hazine ki görünmez dibi. Allah cemildir, cemal onun tecellisi. Sen güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inatla olmaz. Takdirden öte murat olmaz. Allah uçurursa seni, kanada ihtiyacın olmaz. Sen uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle gökte varlıklar, onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli, şu kurulu hayatı faldan mı sandın? Gördüğün göremediğin göz onundur. Allah'ın esması. Nereye bakarsan bak, binalar, insanlar, börtü böcek Allah'ın esması. Allah'ın tecellisi Rabbül Alemin'in. Biz böyle yaşarsak bir sıkıntı olmaz inşallah. Bir tane daha var. Tabip neşter vurma gönül yarama, kapat üzerini sar, gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama, fark eden olmasın, dur, gizli kalsın. Yaradanım hoş yaratmış cismini, gönlümün köşküne astım resmini. Sayıkladım durdum yarın ismini, Allah'ını seversen sır gizli kalsın. Sevdiğimi söyle durma koş götür, mektup yazamadım zarfı boş götür. Gözlerimden iki damla yaş götür, götür sevdiğime ver, gizli kalsın. Sevdasını çektim çile demedim, bülbüle demedim, güle demedim. Kalbimde sakladım, ele demedim. Bırak gönlümdeki yar, gizli kalsın. Eminoğlu sevda yaşattım serde, can dayanmaz aşk denen bu derde. Sana sorarsa mezarı nerede? Onu da söyleme. Yer gizli kalsın. Kardeşim benim.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Hangi TV bu?
Kendine Muhabir YouTube. Yayınlıyorum müsaadenle.
Tamam.
Teşekkür ederim abi. Görüşürüz.
Rica ederim. Gelin isim ısmarlayın.
Sağ olasın. Bitiriyoruz. Abi teşekkür ederim.
Şimdi çay. Vallahi.
Bu tezgah senin değil mi?
Benim.
Kapatmıyoruz değil mi biz? Onu soracaktım. Kaçtır sana sorayım diyorum. Engel olmuyoruz değil mi biz oraya?
Yok yok.
Tamam.